Görmez olacak, bir gün o gözlere toprak dolacak. Ne getirdin Murat diye soracak. Uyan Murat uyan, ölüm var ölüm. Uyan Murat uyan, ölüm var ölüm.
Hay Allah. <clears throat>
Gören gözlerin görmez olacak, dünyaya diktiğin güller solacak. <clears throat> Yaptığın ameller senle olacak. Uyan Murat uyan, ölüm var ölüm. Yaptığın ameller senle olacak. Uyan Murat uyan, ölüm var ölüm. Eşin dostun çeneciğin bağlarlar. Ah Murat öldü diye ağlarlar. Dostlar kara haberi duyarlar. Uyan Murat uyan, ölüm var ölüm. Uyan Murat uyan, ölüm var ölüm. Acın acı şerbettir senden içersin. Oğlundan kızından hep vazgeçersin. Yalan dünyadan göçün yüklersin. Uyan Murat uyan, ölüm var ölüm. Uyan Murat uyan, ölüm var ölüm. Altından elbisen olsa soyarlar, teneşir üstüne seni koyarlar. Ah babam öldü diye yavruların ağlarlar. Uyan Murat uyan, ölüm var ölüm.
Hay Allah.
Uyan Murat uyan, ölüm var ölüm. Ölüm var ölüm. Biter böylece Murat kış ile yazın, kara toprağa dayarlar ağzın.
Gel fermanını yazar ganife yazım. Uyan Murat uyan, ölüm var ölüm. Ölüm var ölüm.
Hay Allah.
Mezarın taşında baykuşlar öter. Ahmet Murat mezarın üstünde otların biter. Bu kadar söyledim, muradım yeter. Uyan Murat uyan, ölüm var ölüm. Dünya bir köprüdür, sen de geçersin. Acele düşer bet ama senden içersin. Yaptığın evinden hep vazgeçersin. <coughs> Uyan Murat uyan, ölüm var ölüm.
Hay Allah.
İllallah Muhammedur Resulullah. Hak ve ilahi ente.